Nefes almakta zorlanan ünlü şarkıcı Zeynep Bastık ameliyat olacak. Sağlık durumundan bahseden şarkıcı ciddi bir deviyasyonum varmış. Burnumun şekline de bir şey olmayacakmış. Çok kısa sürecekmiş dedi. Son yıllarda şarkılarıyla adından söz ettiren Zeynep Bastık bu sefer de yaşadığı sağlık sorunlarıyla gündeme geldi. Nefes almakta zorlandığını söyleyen Bastık ameliyat olacağını duyurdu. Dün doktor kontrolüne giden Zeynep Bastık Instagram hesabına yaptığı paylaşımda operasyon geçirmesi gerektiğinden bahsederek kulak burun boğaz doktoruyla randevum vardı. Meğer ciddi bir deviyasyonum varmış ve ameliyat olmam gerekiyormuş. Burnumun şekline bir şey olmayacakmış. Çok kısa sürecekmiş. Uyuyamadığım ve nefes alamadığım için taktığım bantların sebebi belli oldu böylelikle. Nefes alamamak berbat bir şey dostlar. Gidin görünün, kamu spotu saati dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.